Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kendimizi T N T ile nasıl havaya uçururuz onu göstereceğim. Şöyle arkadaşlar, rastgele bir blokla bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Şurasını da sayıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Şurası bir, iki, üç, dört, beş. Şurasını sayarak yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Tam ortasına bir su koyuyorsunuz. Kenarlarını T N T ile kapatıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bunun etrafını şöyle T N T'lerin şöyle kapatıyoruz. Buraya da bir şalter. Hop. Patlıyor böyle. Şak diye havaya uçuyoruz böyle de arkadaşlar yani. Denemek isteyen varsa denesin. Çok kolay. Gene yapıyorum. Göstereyim. Eğer arkadaşlarınızla garant yapıyorsanız falan lazım olabilir. Şöyle bir hemen yapalım. Görüşürüz. Arkadaşlar eğer yüz abone, aboneye ulaşırsam yüzümü göstereceğim.